Efendim selamlar sevgili Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. Arkamda görmüş olduğunuz deniz, denizlerin en güzeli Akdeniz. Bulunduğumuz şehirde söyleyeyim, Mersin'deyiz. Bu güzel şehirde sabahtan akşama kadar ne yenir, en önemlisi de nerede yenir? Bunun derdine düşeceğiz. Mevzumuz bugün bu. Müsaadenizle şimdi birazdan başlayacağız ama ondan önce ne diyorum? Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Destek vermek için like'ınıza, beğeninize ihtiyacım var. Videoyu sevdiğiniz bir arkadaşınıza göndermeyi unutmayın. Mersin lezzetleri için hazırsanız geriye yaslanın ve kahvelerinizi alın. Başlıyoruz. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına Mersin'de. bin dokuz yüz otuz sekiz yılından beri hizmet veren Mersin'in en eski künefecilerinden bir tanesindeyiz. Dededen toruna şu anda hatta dördüncü kuşak işletmenin başında. Peki burası neresi? Balık pazarının hemen yan tarafında Künefeci İsmail Usta diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Zaten yapım aşamalarını izlediniz. Biraz bilgi vermek istiyorum. Şireli börek Türkiye'de sadece Mersin'de var. Üzerine eklenen şire künefede kullanılan şire. Peki içindeki peynir tahmin ettiğiniz üzere tuzsuz peynir. Yani aynı künefede kullandıkları peyniri bunun içinde de kullanıyorlar. Hemen en önemlisi tabii fiyatı soracaksınız. Bir porsiyon şireli böreğin fiyatı yüz altmış T L. Yanında gördüğünüz çay da börek yiyenlere ikram. Şimdi müsaadenizle ilk lokmayı alıyorum. Ne tatlı ne tuzlu, tam böyle ortası bir ürün. Tabii şirenin verdiği bir tatlılık var. Onun altını çizelim. Bu yüzden sabah kahvaltılarında böyle insana enerji versin diye yenilenebilecek bir börek. Üzerindeki hamur ince, sadece un ve sudan oluşuyor. Başka herhangi bir katkı maddesi kullanmıyorlar. bin dokuz yüz otuz sekiz yılından beri zaten ayakta durmalarının bence şansla olma ihtimali yok. Bu büyük bir başarı. Ellerine kollarına sağlık diyorum. Fiyatı da söyledim. Ben yemeğe devam ediyorum. Siz bir sonraki mekana geçin. Ben de geliyorum.
Abi bir kaşarlı. Var zeytinli var, kaşarlı var, sade. Kaşar iki zeytin var. O da öyle. Kaşarlı vereyim.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi misler gibi içeriye girdiğinizde hamur kokusuyla bizi karşılayan Yücel'in ekmek teknesine geldik. Hemen sol tarafında kıymalı kol böreği var. Sağ tarafında da patatesli ve peynirli sıkma. Biliyorsunuz Mersin demek sıkma demek. Burası sıkmanın cenneti. Yörükler biliyorsunuz sıkmayı çok sever, hamur işini çok sever. Biz de geldik sıkmayı deneyeceğiz. Şöyle göstereyim. Patatesli sıkma tane fiyatı inanamayacaksınız belki ama kırk T L. İçi dolu dolu, lezzetli, hamuru da ince, mis gibi sıkma. Şimdi şöyle bir de aynı sıkmanın peynirlisi var. Bu da iyi ama ben bir daha gelirsem burada patatesli sıkmayı tercih ederim. Yanına bir bardak çayla iki ya da üç sıkma iyi bir kahvaltı olabilir. Gelelim kıymalı kol böreğine. İçerisinde soğan var, dana kıyması var. Bir de böyle çıtır çıtır hamuru var. Şöyle göstereyim. Bir miktar baharat kullandıklarını söylediler ama iyi bir karabiber var içinde. Lezzetli mi? Bence kıymaya karabiber yakışıyor. Soğan dengesi yerinde, fazla değil. Tam bir olması gerektiği gibi. Sabah altıda açılıyor. Gece saat yirmi ikiye kadar hizmet veriyorlar. Yaş pastadan böreğe, unlu mamullerinden çaya, kahveye kadar aklınıza gelebilecek hamurla yapılan her şey burada var. Gelin, görün, deneyin diyorum. Böreğin fiyatını söylemeyi unuttum. Porsiyon fiyatı yüz seksen T L ama şöyle göstereyim, bakın içi dolu dolu bir kol böreği. Ben bunu yemeye devam ediyorum. Siz bir sonraki mekana geçin, ben de geliyorum. Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Yeni nesil esnaf lokantası. Böyle yaklaşık on iki masalı, kırk sekiz elli kişilik küçük butik bir esnaf lokantası. Tezgahın başında da böyle Gaziantep'te eğitim almış, orada alaylı olmuş bir Ustamız. Hemen şöyle göstereyim. üç tanesi bir porsiyon olan ve üçü üç yüz altmış T L olan, içi de Türkiye rekoru kırabilecek kadar bol bir içli köfte. Hemen yanında güzel bir mevsim salatası, bu ikram. Buna ücret ödemiyorsunuz. Limonu, acı biberi yanında geliyor. Şimdi yine Gaziantep'in o meşhur yuvalaması üzerine biliyorsunuz yağlı nane böyle servis edilirken dökülüyor. elli T L açık ayran kendileri hazırlıyorlar. Önümdeki yuvalamanın fiyatı da üç yüz elli T L. Şimdi hangisiyle başlayacağım bilmiyorum ama bence yuvalamadan başlayalım. Antep usulü şöyle bir karıştıracağım. Herkes bir görsün. Çoğu esnaf lokantasında bunu göremezsiniz. Mersin'de de zaten sadece bir iki tane yerde varmış. Şöyle hem etinden hem de küçük lokmalıklarından alıyorum. Et çok yumuşak. Üzerindeki yağ ve nane karışımı da efsane tat veriyor. Bunun bir porsiyonu üç yüz elli T L ama geldiğiniz zaman zaten doymama gibi imkanınız yok. Tabak geniş, derin. Yemekler on bir, on bir buçuk gibi hazır. Fakat akşam geç kalmayın. yedi buçuk gibi yemekler bitiyor. Servis kapanıyor. Şimdi müsaadenizle bunun da fiyatını söylemiştim. üç yüz elli T L. Buraya bırakıyorum ve içli köfteleri alıyorum. Şimdi diyorlar ki Mersin'de en çok, hatta Türkiye'de de rekor kırabilecek kadar içi bol içli köfte kızarmış. Ahmet istersen bir yaklaş. Şöyle patlatacağım. Olay tam olarak bu. Bakar mısınız ya? Bence de bu iç bir Türkiye rekoru olabilir. İçerisinde neler var biraz bahsedeyim. İçerisinde dana kıymayla kuzu kıyma karışık var. Soğan kavruluyor. Ve baharatlardan da ustama sordum. Pul biber ve karabiber kullanıyorum dedi. Mis gibi kokuyor. Şimdi bu ince hamurunun şöyle inceliğini göstermek istiyorum. Bakın kıymadan ayırdım. Şu inceliğe bakar mısınız? Hamurunda az bir miktarda irmik var. Hmm. Cevizli. Şöyle biraz da limon sıktım. Tanesi yüz yirmi T L, porsiyonda üç tane var. Hmm. Burası Mersin'de Beşiktaş Meydanı'nın hemen çaprazında ara sokakta iki Türkiye diye geçiyor. Gelirseniz mutlaka burayı ziyaret edin. üç tane içli köfte üç yüz altmış T L. Ben bu lokmamı alıyorum. Siz diğer mekana geçin, geliyorum.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi artık tatlı zamanı. Neredeyiz? Pragino'dayız. Mersin'de iki buçuk çevre yolundayız. Şimdi müsaadenizle tadıma geçeceğim. Ben fıstıklı Prag tatlısı tercih ettim ama burada beş farklı çeşitte Prag tatlısı var. Antep fıstığı biliyorsunuz bizim kırmızı çizgimiz. Şöyle göstermek istiyorum. Olay bu. Üzerinde muz dilimleri var. Antep fıstığı ve muhteşem bir koku var şu anda. Burnuma burnuma dolan. Şöyle müsaadenizle hem fıstığından hem muzundan hem kremasından hepsinden alıyorum. Efsane bir şey. Son zamanlarda inanılmaz trend. Her şehirde artık bir ya da iki tane noktada Prag tatlısı bulmak mümkün. Yanında ben bir de bir bardak çay istedim. Fiyatı beş çeşit var dedik ya, yüz seksen T L iki yüz elli T L arasında değişiyor. Tabii Antep fıstıklı olduğu için benim önümdeki Prag tatlısının fiyatı iki yüz elli T L. Müsaadenizle şöyle bir parça daha alıyorum. Yanında bir de soft dondurma servis ediyorlar. Bunun bardakta olan versiyonu da varmış ama genelde bu şekilde tabakta olanını insanlara öneriyorlar. Olay bu. Beyaz çikolatanın, fıstığın muhteşem uyumu bence bu tatlının dünyada bu kadar popüler olması için geçerli bir sebep. Gelin, görün, deneyin diyorum. Ben şöyle çayımı yudumlarken siz bir sonraki mekana geçin, ben de geliyorum. Efendim geldik en güzel zamana Mersin'de, Toroslar'da çok güzel bir noktadayız. Pirzolacım'dayız. Burası Karaisalı Mahallesi'nde, Karaisalı Caddesi'nde yer alan bir nokta. Kilo ile pirzola var. Şöyle ekmekleri kaldırayım ve pirzolayı size göstereyim. Şöyle kilo ile pirzola. Şimdi buraya geldiğiniz zaman tabii ki pirzola yemek zorunda değilsiniz ama burada geleneksel bir şekilde Bu servis ediliyor ve bu çok isteniliyor. Kilogram fiyatı da iki bin T L. Şimdi yanında salata isterseniz kişi başı yüz T L. Benim önümdeki salata iki kişilik iki yüz T L. Mezeleri sordum. Bana gelenler işte kuru domatesli, zeytinli güzel bir burada meze var. İçinde hellim var. Burada humus var. Tabii bu bölgenin olmazsa olmazı humus. Süzme yoğurt. Burada çok özel dediler. Çok isteyen var dediler. O yüzden bize de geldi. Bir tane de şalgam istedim. Şimdi müsaadenizle pirzolanın tadına bakacağım. Buranın adresini verdim. Pirzolanın size fiyatını da verdim. Artık müsaadenizle tadım zamanı. Çok iyi ya. İnanılmaz güzel. Fiyat hakkında siz ne diyeceksiniz bilmiyorum ama burada şöyle bir sofra kurduğunuz zaman ödeyeceğiniz para şu tertemiz havasıyla bu tesiste bence çok iyi. Mezelerin tadına da birazdan bakacağım ama şu pirzolanı bitireyim önce. Bölgeden bahsedeyim. Mersin'den eğer trafik yoksa bir on dakikada, trafik varsa da bir on beş on altı dakikada buraya ulaşabiliyorsunuz. Etraf sessiz, sakin, böyle ailecek gelinebilecek de bir nokta. Şalgamdan bir yudum almak istiyorum. Farklı mezeler var. Bizim önümüzde dört beş çeşit meze geldi ama siz isterseniz farklı mezelerin de tadına bakabilirsiniz. Öncelikle Mersin'de olduğumuza göre humus alacağım. Her zamanki gibi humusun Mersin'de kötü olma ihtimali yok. Süzme yoğurt. Çok ısrar ettiler. Dediler ki deneyin bunu. Bizde en çok giden mezelerden bir tanesi. Bakalım tadına. Evet, güzel bir süzme yoğurtları var. Ve tekrardan ben bir pirzolayı gösteriyorum. Pirzolanın dışında kebap ızgara çeşitleri, tavuk ızgara çeşitleri var. İlle pirzola yemek zorunda değilsiniz ama gelirseniz mutlaka pirzolanın tadına bakın. Ben biraz sonra videoyu kapatacağım. Videoyu beğenmeyi, bir arkadaşınıza göndermeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanala desteğiniz çok önemli biliyorsunuz. Belli bir süre sonra tekrardan bu platformda içerik oluşturmaya devam ediyoruz. Desteğiniz çok önemli. Şöyle bir son kez pirzolayı gösteriyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.